Al eline kare, ben okuyam sen dinle, başımıza geleni, başımıza geleni, sallana sallanalım, üstte oynayalım.
Afyonkarahisar Belediyesi ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü Basketbol Temsilciliği tarafından düzenlenen basketbol turnuvamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malum olduğu üzere 1 Temmuz itibariyle 4 aylık yaz etkinliklerimizi başlattık. Bu da yaz etkinliklerimizin bir parçası olarak basketbol turnuvası olarak düzenledik bu yarışmayı. İnşallah Ekim ayı sonuna kadar Afyon yaz etkinliklerimiz devam edecektir. Yarın akşam da Masal Parkı'nda yine çocuk tiyatromuz orada olacak inşallah. 4 ilden 40 takım katılıyor. Az sayı değil. 160 yarışmacımızı burada ağırlıyoruz. Ben hepsine hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiler. Yarışmalarında da kolaylıklar diliyorum. Hepsine de başarılar diliyorum.
Mensuplarımıza da teşekkür ediyoruz katıldıkları için. Evet, değerli misafirlerimize ve genç kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. İçeriye doğru drive etti. Bıraktı, basket geldi. 4-0 oldu.
Pota altı. Bitti.